Savaşlar artık cephanelerde değil de generallerin oturduğu apartmanlarda mı yaşanacak? yirmi bir Haziran iki bin yirmi beş tarihinde İran'ın Kum şehrinde gerçekleştirilen ve İran Kudüs gücünün üst düzey isimlerinden Saeed İzadi'nin hayatına mal olan suikast, yalnızca bir komutanın öldürülmesi değildi. Bölgesel dengelerin sarsılması, egemenlik kavramının aşınması ve uluslararası hukuk düzeninin ne kadar seçici işlediğinin de çarpıcı bir göstergesiydi. Bu suikast, İsrail tarafından yürütüldüğü bildirilen doğrudan askeri bir operasyon olarak sadece askeri değil, aynı zamanda sembolik bir anlam da taşıyordu. Güvenliği sağlama bahanesiyle işlenen eylemler gerçekte kimin güvenliğini tehdit ediyor? Saeed İzadi'nin öldürülmesi, İsrail'in yedi Ekim iki bin yirmi üç sonrası caydırıcılık adı altında sürdürdüğü agresif stratejisinin bir halkası olarak sunuldu.
The Islamic Republic of Iran condemns in the strongest terms the United States' brutal military aggression against Iran's peaceful nuclear facilities. While President Trump was elected on a platform of putting an end to America's costly involvement of forever wars in our part of the world,
Ancak bu saldırı, hedef alınan kişinin geçmişi ya da rolünden bağımsız olarak devletler arası savaş kurallarını ve diplomatik dengeleri aşındıran bir eşiği temsil ediyor. İran bu ölümleri yüksek sesle duyurmaya çalışırken, dünya medyasının bir kısmının bu gelişmeyi yalnızca bir hedefin ortadan kaldırılması olarak sunması, meselenin ne denli basitleştirildiğini de gösteriyor. Artık suikastın nasıl yapıldığından çok, neden böylesi bir eylemin uluslararası arenada tolere edilebildiği üzerine odaklanmalı. Çünkü bir başka devletin egemenlik sahasına girerek askeri bir operasyonla bir kişiyi ortadan kaldırmak, uluslararası hukuk açısından ne derece meşru sayılabilir? Hele ki bu eylem içinde sivillerin yaşadığı bir apartman dairesinde gerçekleştirilmişse ve olay yerinde on altı yaşında bir sivil çocuk hayatını kaybetmişse. İzadi suikastı sadece İsrail'in değil, uluslararası toplumun da sınavı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yine A B D vetosu ile etkisiz kalınca, batılı ülkeler bu eyleme haklı savunma kisvesiyle sessiz onay verdi resmen.
We are not witnessing isolated incidents. We are on course to potential chaos. The expansion of this conflict could ignite a fire that no one can control.
Bu da bir başka trajik tabloyu ortaya koydu. Uluslararası hukuk artık yalnızca güç sahibi ülkeler için esnetilebilen bir araç haline gelmiş durumda. İsrail'in İran'ın nükleer silah geliştirme çabalarına karşı önleyici saldırı hakkını kendinde görmesi, bu gerekçeyle komutanları, altyapıları ve sivil alanları hedef alması, benzer mantıkların başka devletlerce kullanılmasının önünü açmaz mı?
Iran's nuclear program is peaceful and under the world's most extensive I A E A inspections. Iran has long advocated for a nuclear weapon-free zone in the Middle East.
Israel is the only possessor of undeclared nuclear weapon in the region.
Bu olay bir başka gerçeği de çıplak biçimde gözler önüne serecek derinlikte aslında. Orta Doğu'da hiçbir savaş yalnızca bir cephede yaşanmaz. Her suikast bir dizi yeni misillemenin, her misilleme de başka bir ülkeyi savaşın içine çekmenin potansiyelini taşır. Kum'da düzenlenen bu saldırı İran-İsrail gerilimini doğrudan savaşa dönüştürürken, aynı zamanda Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye, A B D'den Çin'e kadar onlarca ülkenin tavır almasını zorunlu kıldı.
China, Russia and Turkey have condemned Israel's actions and called for diplomacy.
Bu nedenle Kum'daki saldırıyı yalnızca bir nokta operasyon olarak okumak büyük bir yanılgı olur gibi duruyor. Bu suikast modern savaşların yeni yüzlerinden biri. Dünya bu yeni savaş biçimlerine alışmak zorunda mı, yoksa onlara karşı ses yükseltmek için bir şansımız var mı?